Selamun Aleyküm. Bugün Miladi iki bin yirmi üç yirmi dört Haziran Cumartesi Hicri bin dört yüz kırk dört altı Zilhicce. Günün ayeti: Allah katında canlıların en kötüsü şüphesiz inkar edenlerdir. Onlar artık inanmazlar. Günün hadisi: Bir baba çocuğuna güzel ahlaktan daha üstün bir miras bırakamaz. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin altı yüz kırk beş İstanbul'dan üç yüz kırk sekiz harp ve nakliye gemisiyle hareket eden Osmanlı donanması Girit adasına çıktı. bin dokuz yüz altmış bir Almanya'ya gidecek ilk işçi kafilesi yola çıktı. İş gücü göndermeye ilişkin protokol Türkiye ile Batı Almanya arasında on üç Haziran'da imzalanmış ve özel kuruluşların kontratsız işçi göndermelerinin önüne geçilmeye çalışılmıştı. iki bin on iki Mısır'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri tamamlandı. Müslüman Kardeşlerin adayı Muhammed Mursi oyların yüzde elli ikisini alarak Mısır'ın yeni Cumhurbaşkanı oldu. iki bin on üç Çeçenistan'da Rus askerlerine pusu kuran direnişçiler Rus ordusuna büyük bir darbe vurdu. Eylemde otuz sekiz Rus işgalcinin öldürüldüğü ve yüzü aşkın işgalcinin de yaralandığı bildirildi. iki bin on altı Kolombiya'da elli yıldan uzun süredir devam eden kanlı iç savaş varılan anlaşmayla son buldu. Kolombiya Devrimci Silahlı Güçleri ve Kolombiya Hükümeti silahların bırakılması için ateşkes anlaşması imzaladı. iki bin yirmi on altı kişinin katledildiği Dürümlü Katliamı davasında karar verildi. Tutuklu sanık on yedi kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. P K K'liler on iki Mayıs iki bin on altı gecesi on beş ton patlayıcı yüklü kamyonu Yenişehir ilçesi Tanışık Mahallesi'nde infilak ettirdi. Kolluk kuvvetleri, ilk yardım ekipleri ve sivil savunma ekipleri günlerce arazide ceset parçaları topladı. Patlamada on altı kişi hayatını kaybetti, yirmi üç kişi de yaralandı. Bu katliam sonrasında otuz altı çocuk yetim, sekiz kadın da dul kaldı. Dürümlü katliamı P K K'nin en vahşi katliamlarından biri olarak kayıtlara geçti. iki bin yirmi bir Kanada'da bir yatılı okulun sahasında iki yüz on beş yerli çocuğun kalıntılarının ortaya çıkmasının ardından yeni bir toplu mezar daha bulundu. Amerika kıtasının Avrupalılar tarafından keşfiyle birlikte kıtanın yerli halklarına karşı büyük bir soykırım gerçekleştirilmişti. Gerçekleştirdikleri toplu katliamlarla yetinmeyen Avrupalılar, zor kullanarak ya da çeşitli vaatlerle sözde eğitim için topladıkları küçük yerli çocuklarını bile hunharca katlettiler. iki bin yirmi bir İsveç'te Temyiz Mahkemesi başörtüsü yasağını kaldırma kararını onadı. Temyiz Mahkemesi yasağın anayasa ve din özgürlüğüne aykırı olduğunu belirtti.